Motoru çalıştırdığımda bir yerde durdum mesela, biraz gittim. Gaza yüklendiğimde gaz nerede? Burada. Yüklendiğimde böyle bir durur gibi oluyor, sonradan atağa geçiyor. Muhtemelen bagalarda sorun var gibi. Neden bagalar diyorum? Yani o merkez kaç kuvvetini uygulayamıyor. Şimdi açıp bakacağız. Bagalar ne alemde? Ondan mı kaynaklı göreceğiz. Sizde de böyle bir sorun varsa video izlemeye devam edin. Yani kalkışlarda bir durup sonradan hareketlenme varsa veya ışıkta durdunuz, sonrasında motor böyle ilkinde zor kalkıyorsa izleyin. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi arkadaşlar bahsettiğimiz gibi içerisi kötü. Yani bu olayın tek sorumlusu bagalar değil. Ama bagalarda bir sorun. Kirlenmiş, kötü durumda ama değişmesi gerekmiyor. Yalnız pis içerisi. Muhtemelen tam buradan merkez kaç kuvvetini elde edemiyor. Bu içerisi de çok kötü. Varyatörümüz de çok kötü. Güzel bir temizlenecek. Ondan sonra o kesilecek. Bu sorunun çözümü bu arkadaşlar, buradan geçiyor. Sökülmesi lazım. Varyatör bakımının yapılması lazım.
Videomu burada son veriyorum. Bu tarz videolar gelecek. O yüzden kanalımıza abone olarak takip ederseniz doğru bilgilerle sizleri buluşturacağız. Hepinize kazasız belasız günler diliyorum.